Anlattığımız videodan, verdiğimiz bilgiden sanırım rahatsız olmuşlar. Buraya kendi kafana göre bir ayar yapmışsın demişler. Biz gösterelim bakalım şu arkadaşlarımıza. Buradaki vida ayarı neymiş? Arkadaşlar bakın, buradaki bir ayar vidasıdır. Hemen iğneyi içinden çıkaralım, görelim. Çıkartabilirsek. Bu benim kendi kendime uydurduğum bir şeymiş. Bunu fabrikası yapmış. Bu bir iğne. Bu iğne içerideki şu görmüş olduğunuz plastik parçanın içine girerek siz bunu yükselttikçe, çevirdikçe bu zaten kendi kendine yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bakın yükseliyor. Bu yükseldikçe iğne de yukarı kalkıyor. İğne kalktıkça yakıt oranı artmaya başlıyor. Bu iğneyi hemen yerine geri takalım. Bu iğneyi ayarlamak biraz zor. Yani şunun gibi sıfırlama ayarını anlatamayacağım size. Ben de daha orasını çok fazla incelemedim. Bu ayarla fazla kurcalamayın zaten, uğraşmayın. Motorunuz çalışıyorsa burada sorun yoktur zaten.